Kıymetli arkadaşlar, Allah'ın selamını ileterek sözüme başlamak istiyorum. Bugün yine izleri konuşmaya devam edeceğim. Evet, izlerden söz edeceğim. Yolculuk izlerinden. Kalbimizin en mahcup yerine, en tenha yerine bizi götüren izlerden, ruhumuzun en müstesna yerine bizi götüren izlerden söz edeceğim. Kaybolan dünyanın son ve tek umudu olan izlerden konuşacağım. Öyleyse dinleyin. Ey insanlar, ey gönül insanları, ey canlar, cananlar ve hatta ey dağlar, ey yollar, ey bir türlü duymaz olanlar, duyun. Ey bir türlü iç sesini duyurmaz olanlar, ey yaşadığımız çağın, modern hayatın dehlizlerinde kendini kaybedenler, ruhu donuklaşanlar, ey dünyalık heveslerin peşinde günden güne yolundan uzaklaşanlar, dinleyin. Ey nefsinin, heva ve hevesinin peşinde günahla sarmaş dolaş, şeytanla kucaklaşanlar, dinleyin. Biz bir yolcuyuz. Üstümüzde bir yolculuk izi var. İçimizde bir yolculuk hissi var. Biz bir yolcuyuz. Ve biz buralı değiliz. Görmez misin arkadaşım? Üstümüzde bir fanilik gömleği var. Biz buralı değiliz. Bedenimizle ne kadar buralı olsak da ruhumuzla asla buralı değiliz. Bir yolculuk ki ait olduğumuz vatana doğru izler bırakarak adım adım ilerliyoruz. Bu yolculukta doğru izde gitmek de var, yolda izde kaybolup gitmek de var. Öyleyse doğru izi seçmeli, doğru izler bırakmalıyız. Arkadaşım, bu noktada söyleyeceğim odur ki en emin yol ve en güvenli yol kalbin yoludur. Kalp ki Allah'ın evidir.
Kalbin ritmi zikrullah'tır. Kalbimiz sonsuzluğa açılan kapımızdır. Ve kalbimiz huzur limanımızdır. Kalbimiz kıblemiz, kıblegahımız, Kabe'mizdir. Tıpkı Allah'ın evi olan Beytullah gibi, Beytullah ki arşın izi, Beyt-i Mamur'un iz düşümü olarak nasıl ki sonsuzluğa açılan kapı ise, hakikat kapısıysa, kalbimiz de Kabe'nin izi ve iz düşümü olarak bizi sonsuzluğa açar, bizi iç evrenimizle tanıştırır, bizi bize huzuru doya doya tattırır. Kalbimizde bırakacağımız izlerle yavaş yavaş dışımızda bir güzellik işaretleri ortaya çıkar. O işaret önce yüzümüzde belirir. O Muhammedi Nur'dur. Muhammedi Nur yüzümüzde ne kadar belirgin hale gelirse, aldığımız abdestle, kıldığımız namazla ve attığımız her adımla, bıraktığımız her izle ve yüzümüzün ışığı tebessümle, sevgiyle, merhametle, çalışarak, yorularak, terleyerek yüzümüzdeki o ışığı daha parlak, daha görünür hale getirerek biz o gün, ki o gün hiç kimsenin kimseyi görmediği, kimsenin kimseyi tanımak bile istemediği, elinden tutamadığı, can atamadığı ve herkesin en candan dostların bile birbirinden kaçtığı o günde o iz, yüzümüzdeki o ışık, o gün bizim bilinme, tanınma ve kurtulma sebebimiz olacaktır. Ve belki de onların alınlarında secde izi vardır. Ayetince müjdeli insanlar sınıfında anılma şansımız olacaktır. Ve belki de yüzümüzde beliren o ışıkla, ki onlar yüzünde Allah'ı yüzüyle, yüzündeki ışıkla Allah'ın hatırlandığı insanlar cümlesinden ve zümresinden olma kısmetine ulaşacağız. Arkadaşım, öyleyse biz bu ışığı artırmalıyız. Ve diyorum ki, doğru izi kaybetme azizim.
İzleri karıştırmayasın. At izi, it izi birbirine karışmamalı. Adımları dolaştırmayasın. Hatları karıştırmayasın. Haltları karıştırmayasın. Kafaları karıştırmayasın. İşleri karıştırmayasın. Yani ata et, ite ot vermeyesin. Unutma ki, nasıl ki Allah şahitse, melekler şahitse, o gün dilimizin susup ellerimizin dile geldiği, ayaklarımızın dile geldiği o gün izlerimiz konuşacak. İzlerimiz de tıpkı melekler gibi şahitlik edecekler. Biz izimizi çoğaltmalıyız. İnsanların gönüllerinde izler bırakmalı, her güzel izimizi artırmalıyız. Mescitteki izlerimizi çoğaltmalıyız. Onlar bizim şahitlerimiz olacak. Doğru izi kaybetme azizim. Şeytanın atına binip de sahili selamete gitmiş hiç kimse yok. Şeytanı dost bilip de bu dostluktan bir vefa bulmuş hiç kimse yok. Hani denir ki şeytanın izine düşüp gidenlerin varacağı yer sadece dar ağacıdır. Öyleyse ey nefsim dinle ve ey insanlar dinleyin. Ey Adem oğulları, şeytanın adımlarına uymayın. Şeytanın izine düşmeyin. Şüphesiz o sizin için apaçık düşmandır. Arkadaşlar, sanıyorum şu anlatacağım hikaye bu meseleyi açıklar niteliktedir. Şeytanın o gün iyiden iyiye canı sıkılmış. Kendisine bir iş bulamamış. Hani boş kaldığı pek görülmemiştir ama demiş, bugün şaşkınlığım üstümde, tembelliğim de bir hayli üstümde. Sağlam izler bırakamadım, kalıcı sonuçlar çıkamar, çıkaramadım diye kendi kendine yakınıp dururmuş. Dolaşmaya karar vermiş. Köy köy, kasaba kasaba, mahalle mahalle dolaşıp dururken demiş birazcık soluklanayım. Ağacın koyu gölgesine uzanmış, kendi kendine söylenip kara kara düşünüp dururken bakmış ileride evin bahçesinde Bir gelin inek sağıyor. Danasını da hemen yakındaki ağaca bağlamış. Bugün bize iş yok, en azından bir faydamız olsun diyerek, vatana millete hayrımız dokunsun diyerek bari demiş, şu danın, şu dananın bağını gevşeteyim. Dananın bağını gevşetmiş. Bir iki zorlamadan sonra dana bağından çözülüp annesine koşunca annesi hareketlenip sütü dökmüş. Gelin buna iyiden iyiye sinirlenmiş ve sopayı kaptığı gibi danayı cansız yere sermiş. Bunu gören anne inek buna cevapsız kalır mı? O da boynuz darbeleri altında gelini öldürmüş. Camdan olup biteni izleyen kayınbaba silahı kaptığı gibi soluğu bahçede almış ve bu tehlike karşısında o da ineği öldürmüş. Bir süre sonra evin adamı geldiğinde bakmış eşi sermeser yatıyor yerde. Babasının elinde silah var ve her şey ortada demiş ve o da silahı kapıp babasını öldürmüş. Çok gitmeden olay bütün çıplaklığıyla ortaya çıkınca pişmanlıklar, eyvahlar, vicdan azabı duymuş ama ne çare ki o da nihayet çareyi intihar etmekte bulmuş. Bütün bunları karşıdan izleyen şeytan karara şöyle varmış. Ne yaptım ki? Ne yaptım ki demiş. Dananın bağını gevşetmekten başka ne yaptım ki? Evet, şeytanın izi yaralayıcıdır. Şeytanın izi ölümcüldür arkadaşım. Öyleyse doğru izi kaybetme azizim. Doğru iz peygamberlerin izidir. Orada pişmanlık yok. Peygamberin izinde gidenler ve o müjdeli insanlar asla pişman olmayacaklar. Ve şu ayetin uyarısına muhatap olmayacaklar. Keşke falancayı dost edinmeseydim. Keşke o peygamberle birlikte bir yol tutsaydım. Arkadaşlar, peygamberin dostluğunda cennet vardır.
Peygamberlerin yol arkadaşlığında varılacak nokta sahili selamettir, cennettir, Havz-ı Kevser'dir. Biz bu arkadaşlığı hor görmemeliyiz. Biz bu arkadaşlıktan vazgeçmemeliyiz. Ki şu kutlu sözün muhatabı haline gelmemiş olalım. Körükçüyle arkadaş olan iz kokar. Kokucuyla arkadaş olan mis kokar. Kargayla yola çıkan leşe gider, bülbülle yola çıkan güle gider. Biz arkadaşımızı doğru seçmeliyiz. Adımlarımızı doğru atmalı, doğru izler bırakmalı, yolumuzu, yordamımızı gerçekten doğru seçmeliyiz. Öyleyse sana emrediyorum. Evet, sana emrediyorum. Ey nefsim, sana emrediyorum. İyilik ve takvada yardımlaşacaksın. Günah ve düşmanlıkta adın bile anılmayacak. Ey nefsim ve hatta ey kalemim, sana emrediyorum. Kalemim, geçip giderken bir iz bırak. Virgülce kayma, noktaca yıldız bırak. Dar tünel bakışlı önü zindana, var tünel çıkışında gün gündüz bırak. Kalemim, geçip giderken bir iz bırak. Virgülce kayma, noktaca yıldız bırak.